Allah Violet şansı versin. Neden böyle dediğimi anlayacaksınız. Tarihte bir kadından söz edeceğiz. İsmi Violet Jessop ve doktorlar tüberküloz nedeniyle sadece birkaç aylık bir ömrü olacağını söylemişlerdi. Ama kendisi tüm koşullara meydan okumuş ve tam 3 deniz kazasından da sağ kurtulmuş. Açıkçası ben birinci kazadan sonra denize adım atmaya çekinirdim. Neyse, konumuza dönelim. Violet 1910'da Olimpik gemisinde işe girdi. Gemi bir sonraki yıl bir savaş gemisiyle çarpıştı ama kazadan herkes sağ bir şekilde kurtuldu. 1912'de ise meşhur Titanic gemisinde çalışmaya başladı. Malumunuz gemi 4 gün sonra buzdağına çarparak battı ve Violet kendine bir filikada yer bulmayı başardı. Ama Violet'i gemilerde çalışmaktan Titanic'in dramatik batışı bile alıkoyamadı. 1916'da içinde yer aldığı Britannica gemisinde patlama meydana geldi ve o da battı. Tahminleri alayım. Evet, Violet yine kurtuldu. Bu olaylardan sonra herkes tarafından batmayan kadın olarak anılmaya başladı. Ölüm sebebine gelecek olursak 83 yaşında yaşlılık nedeniyle hayatını kaybetti. Daha fazlası için Genç Motto'yu takip etmeyi unutmayın.